İçine akan bir suya döker gibi bana dök. Derdini tasanı bana anlat. Anlat ki için temizlensin. Anlat ki bir başına olmadığını hatırla.
Oğullarımı düşünüyorum Hürrem. Mustafa'yı, Selim'i, Bayezid'i. Öyle hatalar yapıyorlar ki kabahati onlarda değil kendimde arar oldum artık. Söylediğim bir söz, aldığım bir karar birini sevindiriyorsa diğerini hüzne, kedere boğuyor.
Hepsini memnun etmem mümkün değil Süleyman. Lakin zamanla aldığın kararların maksadını, o kararların sağladığı hayırları idrak edeceklerdir.
Öyle mi dersin?
Hazreti Hızır'la Hazreti Musa'nın kıssasını biliyorsundur. İki yol ayrımına geldiğinde, ne yapacağını bilemediğinde onu hatırla. Sana iyi gelecektir.
Madem öyle, bu defa da sen anlat. Senin o güzel tatlı dilinden bir defa daha dinle.
Hazreti Musa ile Hazreti Hızır birlikte gemi yolculuğuna çıkarlar. Geminin sahipleri onlardan ne para ister ne de pul. Hızır yolculuk boyunca Musa'ya sabırlı olmasını, soru sormamasını söyler. Ancak yolculuk esnasında bir serçe gelip geminin kenarına konar ve denizden su içer. Hızır bunun üzerine geminin tahtalarından birkaçını söker. Musa şaşırır. İyiliğe böyle mi karşılık veriyorsun diye sual eder. Hazreti Hızır sabretmesini söyler.
Nihayet karaya çıkarlar. Bir oğlan çocuğuna rast gelirler. Hızır çocuğun canına kıyar. Musa dayanamaz. Masum bir insanı öldürmekle suçlar Hızır'ı. Hızır, ben sana benimle sabredemezsin dedim diye yakınır. Yola devam ederler. Yıkılmak üzere olan bir duvar görürler. Hızır duvarı onarmak için çabalar. Musa, Hızır'a boş işlerle uğraştığını söyler. Hızır Musa'ya bakar. Sabırsız olduğu için artık ayrı yollara gitmeleri gerektiğini söyler ve izah eder. Gemiyi eski göstermek istedim. Zira sahilde zalim bir hükümdar var. Güzel gemileri zorla alıyor. Oğlan çocuğunu öldürdüm. Büyüdüğünde annesine babasına eziyet edecek, onları yoldan çıkaracaktı. Duvara gelince, o duvar iki yetim çocuğun. Çocuklar büyüyünce duvarın altındaki defineyi bulacaklar. O güne kadar sağlam kalmalı. Hazreti Musa o vakit her şeyi anlar. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Her nimette bir gam, her gamda bir nimet saklıdır. Ve hiçbir şey zuhur ettiği gibi değildir. Süleyman, oğullarının kararlarını idrak etmesini bekleme. Neyi doğru biliyorsan, görüyorsan ona karar ver.
Hürrem, Kapıdan Paşa'nın ölümü bana kendi ölümümü yalnızlığımı anımsattı. Lakin senin bu tatlı dilinden dökülenler, bu ışıl ışıl gözlerin her şeyi unutturdu bana. Şu dünyada güvendiğim bir tek sen varsın Hürrem.